Herkese merhaba, finans dünyasının kalbinde yatan o büyük soruyu gelin bugün birlikte masaya yatıralım. İşte o milyarlarca dolarlık soru bu. Acaba piyasanın bir sonraki hamlesini gerçekten tahmin edip onu sürekli olarak yenebilir miyiz? Hadi bu sorunun peşine düşelim. Şimdi ilginçtir ki çok uzun bir süre boyunca finans ekonomistlerinin bu soruya cevabı çok güçlü bir fikre dayanarak kesin ve net bir hayırdı. Bu fikir öyle bir gecede ortaya çıkmadı tabii. 20. yüzyılın başında Louis Bachelier'in ilk gözlemlerinden başlayıp Paul Samuelson'ın geliştirmeleri ve nihayet 1970'te Eugene Fama'nın her şeyi bir araya getiren o meşhur hipotezine kadar on yıllar boyunca gelişerek adeta finansın temel taşlarından biri haline geldi. Bu devasa fikrin özünde yatan şey ise rastgele yürüyüş teorisi. Yani aslında diyor ki fiyatlardaki değişimler temelde rastgeledir. Tıpkı yazı tura atmak gibi. Çünkü her yeni bilgi anında fiyatlara yansır ve bir sonraki bilgi de ne zaman nasıl gelecek belli değildir. Ve bu fikir o kadar etkili oldu ki 1970'lere geldiğimizde özellikle de Eugene Fama'nın çalışmaları sayesinde piyasaların öngörülemez olduğu neredeyse sorgulanamaz bir gerçek gibi kabul ediliyordu.
Fama, işi bir adım öteye taşıyıp piyasa etkinliğini 3 seviyeye ayırdı. Düşünün, zayıf form diyor ki, geçmiş grafiklere bakıp geleceği tahmin edemezsin, o bilgi çoktan fiyattı. En uçtaki güçlü form ise, içeriden bilgiye sahip olsan bile avantaj sağlayamazsın diyor. Bu, mükemmel işleyen bir piyasa idealiydi.
Yani anlayacağınız 10 yıllar boyunca yatırımcılara verilen ana mesaj şuydu. Boşuna uğraşmayın, piyasayı yenmeye çalışmak imkansıza yakın bir çabadır, her şey zaten olması gereken fiyattadır. Ama bilimde olduğu gibi finansta da hiçbir fikir sonsuza dek sorgulanamaz, değil mi? Zamanla bu çok sağlam görünen yapıda ufak tefek çatlaklar belirmeye başladı. Ve bu çatlakları ortaya çıkaran da verinin ta kendisiydi.
İşte 80'lerin sonuna doğru akademisyenler ve araştırmacılar bu tam öngörülemezlik kalesine meydan okuyan, onu sarsan kanıtlar bulmaya başladılar.
Peki neydi bu kanıtlar? Araştırmalar gösterdi ki faiz oranları, şirketlerin dağıttığı temettülerin verimi gibi bazı ekonomik göstergeler, gelecekteki getiriler hakkında az da olsa bir sinyal verebiliyordu. Yani piyasa tamamen de rastgele bir sarhoş yürüyüşü yapmıyor gibiydi.
Bu o kadar güçlü bir kanıttı ki, bakın en ilginç kısmı burası, teorinin en büyük savunucusu Fama'nın kendisi bile 90'lara gelindiğinde piyasanın basit bir rastgele yürüyüş olmadığını ve resmin çok daha karmaşık olduğunu kabul etmek durumunda kaldı.
İşte bu, bizi bu analizin belki de en can alıcı, en kafa karıştırıcı ama bir o kadar da aydınlatıcı noktasına getiriyor.
E tamam o zaman, madem bir öngörülebilirlik var, bu piyasanın bozuk, verimsiz olduğu ve bizim de kolayca para kazanabileceğimiz anlamına mı geliyor? İlk akla gelen bu, değil mi?
Ah, keşke o kadar basit olsaydı. Gerçek çok daha incelikli ve entelektüel olarak büyüleyici bir yerde gizli.
İşte karşınızda ortak hipotez problemi. Bakın, olay şu. Bir piyasanın etkin olup olmadığını test etmek için önce elinizde o piyasanın normalde nasıl çalışması gerektiğine dair bir risk ve getiri modeli olması lazım. Eğer gerçek sonuçlar modelinizden sapıyorsa iki ihtimal var. Ya piyasa gerçekten verimsiz ya da sizin en başta kullandığınız model hatalı. İkisini ayırt edemezsiniz.
Yani herhangi bir öngörülebilirlik bulduğunuzda kendinize sormanız gereken soru şu. Ben gerçekten piyasada bir anomali, bir fırsat mı buldum, yoksa benim kullandığım risk cetvelim yanlıştı da bana öyle geldi?
İşte bu devasa entelektüel problem, finansal ekonometrinin rotasını yepyeni ve çok daha heyecan verici alanlara çevirdi.
Artık soru sadece piyasa yukarı mı gidecek, aşağı mı inecek olmaktan çıktı. Yeni ve belki de daha önemli soru şuydu. Peki piyasa ne kadar dalgalanacak? Önümüzdeki dönemde risk seviyesi ne olacak?
Ve bugün geldiğimiz nokta çok daha derin. Artık tek bir yatırımcı olmadığını, hepimizin farklı davrandığını hesaba katmaya çalışıyoruz. Yatırımcıların geçmişten öğrenip davranışlarını nasıl değiştirdiğini modelliyoruz ve tabii saniyeler, hatta saliseler içinde akan devasa veriyle ne yapacağımızı anlamaya çalışıyoruz. Alan inanılmaz derecede karmaşık ve heyecan verici bir hale geldi.
Tüm bu yolculuk bizi en baştaki soruya bambaşka bir bakış açısıyla geri getiriyor. Eğer öngörülebilirlik ille de piyasada bir bozukluk demek değilse, o zaman biz tam olarak neyi öngörmeye çalışıyoruz? Belki de asıl arayış geleceği bilmek değil de belirsizliğin, yani riskin ta kendisini daha iyi anlamaktır.